Yükseklik korkuma bir gol daha atmak istiyorum. Hazır mıyız? Var mı korku? Hop. Kapılar iyice kilitlendi mi? Hadi selametle. Çok sinirler bozuk.
Kapalı.
Korkuyorum, korkuyorum. Allah'ım! Amacımız ne bizim?
Bir yere
Oh!
Bismillahirrahmanirrahim. Hemen bir dakikada çıktım. Ben bu güzel böyle.
Daha yeni başlıyor.
Güzel.
Oh.
Heh, işte var.
Allah'ım!
Bismillah.
Oh!
Bu ne?
Yüksek
Rabbi yesir ve la tasir, Rabbi temmim bil hayır.
Şimdi şuradan tespit yanlış. Burası sağ sol şey yapacak. Şöyle şöyle yapacak.
Ay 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 burası fena.
Oh!
Ay. Oy. Ay.
Ay niye bebek? Ay! Ay! Allah'ım!
Şuna buradan izlemeyi şimdi.
Hadi gidiyoruz. Tamam. Ay! Ay! Ay!
Ay, ay bir şeyler oluyor. Ay! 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 Ay bu ne? Ya Allah!
Geri geri gel.
Allah'ım.
Fazla bir şey yok şu anda. Daha yeni başladı.
Burada ayaklarım yani. Havada o ayağımı kaldıramıyorum. Değişik bir duyguymuş.
Yemekler yendi. Gençler, ne haber?
Şiştik, şiştik, şiştik.
<laughs>
Bol bol tatlı tatlı.
Çok mu? <laughs> Tatlıları da gömdük diyorsun.
Tatlı. Tatlıları da gömdük hepsini.
Ha?
Her şey vardı zaten.
Oh.
Tatlısı yok.
Oh mis.
Şahane.
Evet. <laughs> Ama biz dün geldik.
Yani
Dün bayağı bir keyfini çıkardık. Bugün yine etkinlik devam ediyor. Turnuvalar galiba Güngör saat üçte miydi dart turnuvası?
Hı hı.
Turnuvalar falan yapılacak. Akşam canlı müzik, yemek, disco.
her şey vardı.
Evet.
Yani yok yok.
Aa, bak Güngör. Şimdi bu rahatsız etme diyor. Ortadaki yanıyor ama onu anlamadım. Soldaki temizlik yapın lütfen demek. Ortadakini anlamadım Güngör.
Bilmiyorum artık.
Bakacağım bakayım onu da merak ettim.
Temizliyoruz ben sürekli düşünüyorum.
Bak şurada da bir şey var.
<laughs> Ortadakini evdeyiz demek olabilir.
Doluyuz.
Evet doğru, doğru olabilir.
Bu da ha, tamam, temizlik yap.
Evet bak bu da temizlik istiyorum diyor. Hı hı. Hadi bakalım. Tatil başlasın. Aralık ayını seviyorum.
Yeni yıl başlangıcı olduğu için mi?
<laughs> Yo, sadece yeni yıl değil. Yeni yılın tabii çok şeyi var. Ee, o süsler, ağaç süslemeleri, dilekler, izlediğimiz filmler, yıllarca yaptığımız ritüeller, o ışıklar. Hakikaten Aralık ayının en güzel süsü. Ama aynı zamanda Aralık ayında çok eğleniyoruz.
Evet.
Çünkü evlilik yıl dönümümüz de Aralık ayında. <laughs> Yılbaşı da öyle.
Hı hı.
Ee, çok fazla organizasyon yapabiliyoruz böylece Güngör.
Evet aşkım.
<laughs> Side'den herkese selamlar. Sen ne yapıyorsun?
Bir sene bir şeyler bakıyorum işte.
Oyuncu. Yalan söylüyorum. <laughs> Uzun süredir yoktuk. Farkındayız. Nerelerdesiniz diye çok merak eden, yazan arkadaşlar oldu. Ve buradan dedik ki şöyle ufak bir mesaj yayınlayalım.
Havalar çok yani yağışlı olduğu için yani bahçede bir şey yapamıyoruz çünkü. Yapacağımız şeyler bahçede bir şey kesip biçmemiz gereken şeyler var. Alet kullanmam gerekiyor.
Evet ya, inanır mısınız? beş haftadır hafta sonları hep yağmurlu gösterdi.
Hafta içi de çok yağışlı. Bayağı yağıştan dolayı bir şey yapılamıyor.
Hani hafta sonunu kurtarsak yine gideceğiz.
Hı hı.
Ama çok yağmur vardı. E, yağmur olunca zaten köye gitmenin bir anlamı yok.
Kesinlikle.
Çünkü çalışamıyoruz. Kulübenin içi de bitmediği için keyfini sürmeye de gidemiyoruz. Hani içi bitseydi sırf yağmurun keyfi için yine giderdik ama her yer her yerde o taraflarda.
Neyse belki kar, kar yetiştiririz. <laughs> Kar yağmadı.
<laughs> İnşallah.
Bu hafta şimdi yılbaşının bir önceki hafta sonu ve e, şirketin Side'de, otelde konaklamalı, bol yemeli, içmeli, canlı müzikli, böyle yılbaşını bir hafta önceden girebileceğimiz, bütün işte iş arkadaşlarımızla birlikte eğlenebileceğimiz bir hafta sonu organizasyonu var. Ve şu anda oradayız. Koca bir yılı geride bırakıyoruz.
Aslında yani bir yıl boyunca güzel şey yaptığımızı düşünüyorum.
Değil mi?
Ya bayağı güzel şeyler yaptık. Hatta önümüzde yapacağımız daha bir sürü güzel şeyler var. Ama zamanımız olmadığı için bunlar kaldı. Ama artık da seri artık. iki bin yirmi dörtte ne yapabilirsek artık.
Bir oda turu da yaptırayım mı? <laughs> Kalkmışken.
Evet, hamamımız güzel aşkım.
Ham ya evet.
Bireysel, bireysel hamamımız güzel gidiyor.
Kişisel hamamlara bayılıyorum. <laughs> Evet. Umumi hamamlar pek bana göre değil. Hijyen takıntımdan dolayı. Güngör, şurada teleferik direği görüyorum ben karşıda. Bak.
Teleferik değil aşkım onlar.
Teleferik direği gibi ama değil mi? Ne o?
Değil aşkım. Spor sahası aşkım o.
Ama şu direğe bir bakar mısın? Çok kepçenin hemen önündeki direk, görebildin mi?
Aşkım kepçe şey aşkım. Pompa. Aşkım orada şey aşkım.
Şekli çok farklı.
Şey pompa aşkım o.
Pompa mı?
Beton dökme pompası o.
Öyle mi?
Evet. Teleferik yok burada aşkım.
Yani ben de bir an şaşırdım zaten ama.
Ya. Burada spor sahasında ışıkları var. Diğeri de şey pompa. İnşaat pompası. Harç döküyor.
Hmm. Evet, şöyle iki balkonlu bir oda, bir de şuradan da manzarayı göstereyim. Otel gerçekten galiba Güngör, e, sadece bize değil, yani personele değil, herkese ultra dahil değil mi burası?
Evet. Hı hı.
Evet, ultra dahil çalışıyor. Yani yeme içme her türlü şey sınırsız. Anneciğim de geldi. O şimdi <laughs> kahvaltıdan sonra uyuyor. Onun odasını uyanınca çekerim. Böyle güzel bir oda. Bayağı da geniş. Şurada işte gardırop var. Kişisel hamam var. Tam bana göre. Tam yani. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi tuvalet, banyo, lavabo ve tata, olay budur. <laughs> Buna bayıldım. İsterseniz kurnası da var, isterseniz yukarıda duş başlığı da var. Valla bunun keyfini dün bayağı çıkardık. Ve Güngör Bey ne oynuyor efendim? Sen ne oynuyorsun? Ne oynuyoruz biz bu aralar, neye sardık? Acayip keyif alıyoruz. Bu oyunu biz kuzenimle beraber, ben ilk iki bin ikide mi birde mi görmüştüm. Size de göstereyim. Faroh yeni bir seri çıkardı, Era diye. Aslında böyle bir parça güncellediler oyunu. Çok eski bir oyun bu. Fanları vardır bunun yani. Biz de o <laughs> fanlardan bir tanesiyiz. Bir dakika şöyle alırsam.
Ee, eski Mısır medeniyetinde e, yaşamaya çalışıyoruz. İşte bir yerleşim yerleri kuruyoruz, evler yapıyoruz, tapınaklar yapıyoruz, işte bağ bahçe yapıyoruz. <laughs> Bu insanlar tabii sürekli bir şeyler istiyorlar. Ticaret yapıyoruz. Bakın feribotla mesela buradaki yaşayanlar göç yolundan gelip buraya Güngör evleri yapmış, evlere yerleşiyorlar. Şunlar silolar, yani depolar, çıkan ürünleri depolara koyuyorlar. Güngör pazar yapmamışsın galiba.
Var şurada, şurada, şunun arkasında.
Nerede pazar? Hmm. İnsanlar ne yiyecekler?
Ama birazdan
Pazarda satılıyor. Şunlar işte ilk baştakiler okul, itfaiye, eczane, sağlık ocağı gibi.
birazdan bitecek ama.
Bir şehrin ihtiyacı bu. Bu ne? Bu ne? Ha bir dakika, bu şey, bu bir dakika, keten mi dokuyorsun?
Hı hı. Giden.
Ha, arkada da bira yapıyorlar şunlar.
Evet.
Arpa ekiyoruz. Bira yapıyoruz çünkü çok seviyorlar. Ayrıca Firavun Bey'e böyle tapınak koyduk. O kadar seviyor ki nerede, hatta ya kendi Mısır'da değil sadece, hangi şehirde olursa olsun yaptığı festivallerin bütün biralarını bizden istiyor. <laughs> Göndermezsek kızıyor. <laughs> Tanrılara sürekli festival düzenliyoruz. Osiris'e, Ptah'a falan, Ra'ya. Festival düzenlemezsek silolarımızı yıkıyorlar.
Evet.
<laughs> Timsahlar adamları yiyor. <laughs> Acayip güzel bir oyun. Eğer böyle vakit geçirmek için, eğlenmek için oyunlar arıyorsanız biz bir Sims fanıyızdır. Çok uzun yıllardır oynarız. Bir de bu Pharaoh'u çok seviyoruz. Abi de şeyi de çok seviyoruz. Onu da unuttum. Şehir kurma oyunumuzun adı neydi? City Skylines.
İşte tamam. Evet, evet.
O da çok keyifli bir oyun hakikaten. Bir de o var böyle arada. Oynamak çok güzel oluyor.
Biraz da oyun resmi şey olacak.
He?
Eksi dört bin küsürlerde.
Çok mu borç aldın?
Hı.
Eyvah. Defeat olacaksın.
Azıcık az kaldı. İlk kulağı.
<laughs> O zaman üretimi arttırmalısın. Sattın mı? Pazar yerini açtın mı? Yollarını, pazar, ticaret yollarını açtın mı?
Açmadım. Açmadım. İşte o da sıkıntı zaten.
İyi, hadi ben sana yardım edeyim. <laughs> Belki kurtarırız seni. E, bu vesileyle de iki bin yirmi dördün hepinize önce sağlık, sonra gönlünüzden geçen ne varsa vermesini dileriz. Keyifle, sağlıkla mutlu bir yıl olsun iki bin yirmi dört. Hepimize keyif ve sağlık getirsin.
Her şey gönlünüzce olsun.
Esen kalın, şen kalın, T R T'den hoşça kalın.
Her şey, her şey gönlünüzce olsun. <laughs>
<laughs> Hoşça kalın.